Merhabalar, VGuard'ın yeni uygulaması olan Vguard Pro'nun eğitimine hoş geldiniz. Burada VGuard'ın yeni uygulaması olan Vguard Pro'nun hangi özelliklerini içerdiği, yeni özelliklerini ve eski özelliklerini tekrar hatırlatma amacıyla bir eğitim videosu hazırladık. Bunları sizlerle paylaşacağız. Öncelikle Vguard Pro uygulamasını çalıştırdığımız zaman bize bir canlı izleme ekranı geliyor. Uygulamayı ilk defa kullanıyorsanız burada bir demo cihazınız gözükebilir. Test amaçlı kullanılan bir demo cihazı. Bunu silebilirsiniz kafa karıştırmaması amaçlı. Öncelikle bu yeni cloud sisteminde bir demo cihaz ekleme, test cihaz ekleme sistemimiz yok. Yani direkt olarak cihaz ekleyemiyorsunuz. Cihaz eklemek için öncelikle cloud sistemine giriş yapmanız gerekiyor. Yani buradaki bir kullanıcı simgesine tıklayarak bir kullanıcı giriş ekranını açıyor bize. Buradan kayıt ol butonu ile kayıt olabiliyoruz. Daha önce kayıt olduysanız veya şifrenizi hatırlamıyorsanız da burada bir şifremi unuttum butonu mevcut. Tekrardan şifrenizi hatırlamak için buradan mailinize bir şifre yönlendirebilirsiniz. Ben daha önce kayıt olduğum için benim bir kullanıcı adı ve şifrem mevcut. Ben bu kullanıcı adı ve şifremi giriş yaparak sisteme giriş yapmış oluyorum. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ben bir cihaz eklemek istiyorsam yan taraftaki açılan menü içerisindeki cihazlar sekmesine giriş yapıyorum. Ve sağ üstte bulunan artı butonuna tıklayarak cihaz ekleme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Eski cloud'da bulunan cihazlarınız var ise ve orada bir daha öncesinde kullanıcı hesabı açtıysanız buraya aktarmak istiyorsanız tekrar cihazlarını tek tek ekleme yapmanıza gerek yok. Buradaki yukarıda bulunan içeri aktar butonuna tıkladığımda eski kullanıcı adı ve şifremi girerek burada oturum aç dediğim zaman eski cloud'da bulunan cihazlarımı direkt olarak bu sisteme aktarma işlemi gerçekleştirebiliyorum. Sağ üstte bulunan artı butonuna tıkladığım zamansa yeni bir cihaz ekleyeceksem eğer bana direkt olarak kameramı açan bir kısım gelecek. Eğer Vguard ID'yi görebildiğimiz kare kod mevcutsa buraya okutarak cihazı direkt olarak ekleyebilir. Eğer şu an kare kodumuz yoksa ID'yi biliyorsak aşağıdan manuel giriş ekleme kısmına tıklayarak manuel bir ekleme yapabiliyoruz. Öncelikle buradan kablolu kameramı, video kaydedicimi hangisi olduğunu seçiyoruz. Daha sonrasında burada Vguard ID'mizi giriyoruz. Ben de daha öncesinde kayıtlı olan bir Vguard ID'm mevcut. Bu ID'yi girerek buraya şimdi giriş yapacağız. Eski sistemlerle yeni sistem arasındaki fark, Cloud 1.0 ile 2.0 arasındaki fark, eski Cloud sistemindeki ID'ler UMET, UMKS gibi U harfiyle başlıyordu. Yeni ID'ler ise TDKS ile başlıyor.
Bunların arasındaki birinci fark yönetilebilir sistemdeki bazı alarm ve kayıt izleme ve tarih saat arasında yönetilebilir sistem getiriyor Cloud üzerinde bu yeni ID'ler. Eskilerde ise bazı yönetilebilir sistemler Cloud 2.0'da beraberinde geliyor. Destekliyor fakat tamamını değil. Eklerken de şu fark oluşuyor. Yeni sistemlerde Vguard ID'nin bulunduğu yer kısmında bir altına doğrulama kodu mevcut. Buraya doğrulama kodunu girmemiz gerekiyor. Eski sistemlerde ise eski eklediğimiz gibi kullanıcı adı ve şifre eklememiz gerekiyor. Ben yeni bir sistem eklediğim için Vguard ID'nin altında bulunan doğrulama kodunu giriyorum. Dilersek daha sonrasında bu doğrulama kodunu değiştirebiliyoruz. Kaydet butonuna tıklayarak yeni sistemine cihazımı eklemiş oldum. Burada bulunan mavi renk cihazın çevrimiçi olduğu anlamına geliyor. Zaten cihaz eklendi diye, başarılı bir şekilde eklendi diye bir bildirim düştü bana. Burada şu durum var. Eski cihazlarınızı eklerken eğer burada kanal sayısını 1 olarak görüyorsanız cihazınızın versiyonu çok eski olabilir. Öncelikle cihazınızı güncellemeniz gerekebilir bu durumda. Cihazınızı güncelleyerek bu yaşadığınız durumu düzeltebilirsiniz. Veya eski sisteminizde varsa buradan otomatik olarak içeri aktarsanız normal kanal sayısıyla beraber aktarmış olursunuz. Daha sonrasında cihazımın izleme yapmak için buradaki canlı izleme butonuna tıklıyorum. Yukarıda test cihazımı görüyorum mavi renkli olarak. Eğer bu gri renkte gözükseydi bana şu iç kısım cihazın çevrim dışı olduğu bilgisi gelecekti. Öncelikle şuradaki alttaki butonların ne işine yaradığı ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Buradaki butonumuz tek ekran görüntü, 4 ekran, 9'lu bölünmüş ekran görüntü, 16'lı bölünmüş ekran görüntü olarak bunları ayırmamıza yarıyor. Canlı izleme yapmak istediğim cihaza burada tıklayarak direkt olarak cihazın görüntülerini getirmeye başlıyorum. Cihazın görüntüleri gelmiş oldu. Örnek veriyorum, şu alttaki butonlardan bu kamera butonuna tıklayacağım. İkinci kanala tıkladım. Kamera butonuna tıkladığım zaman anlık olarak görüntüyü, cihaz üzerindeki bir görüntüyü kaydedebiliyorum canlı izleme ekranından. Veya burada bulunan kayıt butonuna tıkladığım zaman kanalda video kaydı başlatıyorum. Sol üstteki çıkan kırmızı butondan kaydın başladığını görebiliyorum. Tekrar tıkladığım zaman buna o kanal üzerindeki kaydı manuel olarak telefonu yaptığım kaydı durduruyorum. Bir de burada akış butonumuz var. Cihazın akışını değiştirmek istersem bize manuelde bu ana alt akış olarak geliyor. Canlı izleme yaparken önemli bir durum oldu. Ben bunu alt akışta görmek istiyorum, kaliteyi düzeltmek istiyorum diyorsam buradaki 1'e tıklayarak cihazın ana akışına geçiş yapmış oluyorum. Dilersem tekrar 2'ye tıklayarak tekrar alt akışına geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda burada bir kulaklık ikonumuz mevcut. Bu ikona tıkladığım zaman da o kanal üzerinde veya cihaz üzerinde bir bağlı mikrofon varsa anlık olarak cihazı dinleme işlemi gerçekleştiriyorum. Veya cihazla konuşmak istiyorsam cihazın HDMI çıkışından bir monitöre bağlı hoparlör mevcutsa veya ses çıkışından bir yere ses iletiliyorsa buradaki mikrofon butonuna tıklayarak cihazla konuşma işlemi gerçekleştirebiliyorum.
Aynı zamanda ekrana görüntü sığmayan durumlarda ise telefonlarda birebir seçeneği veya tam ekran görüntü seçeneği mevcut. Buradan da bazı durumlar için bunları kullanabiliyoruz. Burada da bir butonumuz mevcut. Canlı izleme yaparken anlık olarak kayıt izlemeye geçiş yapmak istiyorsan bu butonu tıklayarak birinci kanalın, örnek veriyorum, anlık olarak kayıt izlemesine geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi birinci kanalda bir kanalımız mevcut. Kamera mevcut değil ama sağ üstteki tarih saatten anlayabiliriz şu anda kayıt izlemede olduğumuzu. Aşağıdan da aynı şekilde ilerliyor. Buradaki butonlarımız aynı şekilde canlı izlemede olduğu gibi bir kanal görüntüsü almaya veya video kaydetmeye yarayan bir butonumuz mevcut. Aynı zamanda sesi açabilir, izlediğimiz görüntüleri kapatabilir veya anlık olarak kayıt izlemeye geçtiğimiz gibi canlı izlemeye geçebiliriz. Aynı zamanda buradan bu menüye girmek için herhangi bir buradan değil de normal girmek istiyoruz. Kayıt izlemeye tıkladım. Kayıt izlemeye geldiğim zaman 4'e bölünmüş bir ekran mevcut. Burada birinci ekranıma tıklıyorum. Hangi kanalı izleyeceksem buradan işaretliyorum. Test yazımı birinci kanalını izleyeceğim. Kayıt tipini alarm kaydı mı, manuel kayıt mı, takvim mi? Ben şu an tümünü almak istiyorum. Veya hangi tarih saat aralığında kayıt izleyeceksem buradan işaretleyebiliyorum. Kayıt olan günlerimiz altında mavi butonda buraya ek olarak geliyor. Kayıt olan günleri de hangi günlerde kayıt olduğunu burada görebilirsiniz. Tek bir günlük kayıt izleme yapabiliyoruz. Yani bir gün içerisindeki kayıtları görebiliyoruz buradan. Farklı bir günü izlemek istersek tekrar buraya geri gelip o günü işaretleyip o günün kaydını izleyebiliyoruz. Tamam dedim ve tekrar tamam butonuna tıkladım. Birinci kanalın kayıtlarını gece saati itibariyle bana getirdi cihaz. Şimdi buradaki alttaki butonlardan biri de şundan bahsetmek istiyorum. Hızlı oynatma işlemi. Daha belirgin olsun diye görüntü olmadan tarih saat üzerinden olsun diye boş bir kanalda gösterdim. Örnek veriyorum 16x hızla bir izleme yapmak istiyorum. Burada 16x'i seçiyorum. Tarih saati 16x hızla ileri sarabiliyorum. Veya 2x'i işaretledim. 2x hızla tarih saati ilerleme yapabiliyorum. Veya normal bir izleme yapacağım. 1x'e tıkladığım zaman da normal ilerleyen bir şekilde kayıt izleme kısmına geri gelebiliyorum. Burada aynı zamanda resim kaydımız varsa yukarıdaki resim kısmına tıkladığımız zaman cihaz bir resime bağlı bir kayıt yaptıysa resim kayıtlarını da buradan aynı şekilde kayıt izleme kısmından getirebiliyorum. Az önce yapmış olduğumuz manuel resim ve video kayıtlarımızı bu resim ve video seçeneğine girip yapmış olduğumuz kayıtları görebiliyorum. Örnek veriyorum bu fotoğraf veya video kaydını farklı uygulamalarla paylaşmak istiyorsam buradaki paylaş seçeneğine tıklayıp WhatsApp veya hangi uygulamayı kullanıyorsanız buradan direkt olarak onlarla paylaşma işlemi gerçekleştirebiliyorum.
Yeni Cloud sisteminde gelen durumlardan bir tanesi de cihazın paylaşma özelliği. Cihazı ilk ekleyen kullanıcı bu cihazın bir master kullanıcısı oluyor. Yani bu cihazı yönetebilir kişi oluyor. İlk ekleyen kişi cihazın yönetilebilir kişi olduğu anlamına geliyor. İlk ekleyen kişi dışında birisi sizin cihazınıza erişse, cihazınızı alsa, cihazınızı alıp farklı bir yere götürüp bağlasa bile sizin cihazınızı Vguard ID üzerinden hiçbir şekilde ekleme, izleme, yapma işlemini gerçekleştiremiyor. Siz burada master kullanıcı durumuna geliyorsunuz. Peki farklı bir kişi izleme yapmak istiyor. Bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Buradaki cihazlar ekranıma tekrardan giriş yapıyorum. Buradaki 3 nokta seçeneğine tıklayarak paylaş seçeneğime tıklıyorum. Paylaş seçeneğine tıkladıktan sonra yeni bir kullanıcı ile paylaş seçeneğine tıklıyorum. Burada bu cloud'a kayıt olan kişinin mail adresini buraya giriş yapıyorum. Yani o kişinin de aynı zamanda buraya kayıt olması gerekiyor. Mail adresini girdikten sonra yanda bulunan aratma butonuna tıklıyorum. Maili yanlış yazdım. Hemen maili düzeltiyorum. Aratma butonuna tıklıyorum. Hesap bulundu geliyor burada bana. Yani bu hesap burada kayıtlı. Bu hesabı buldum diyor. Bu hesapta paylaşabilirim artık. Ben burada yanda bulunan paylaş seçeneğini tıklıyorum. Burada şunları yönetebiliyoruz. Bu paylaşacağımız kişi kayıt izleme yapabilsin mi yapamasın mı? Eğer ben burada bunu kapatırsam bu paylaşma yapacağım kişi kayıt izlemeye hiçbir şekilde erişemez. Veya alarm bildirimlerinin düşmesini istemiyorsam bu kişinin alarm bildirimlerini kapatarak alarm bildirimlerinin düşmesini sağlıyorum. Bu bizim yeni cloud sisteminde TDKS ile başlayan ID'lerle beraber geliyor. UMED'lerde sadece cihaz paylaşım işlemi yapabiliyorum. Bunları yönetemiyorum ama bu program üzerinden izleme yapabiliyorum. Yine sizden başka kimse UMED ID'lerde izleme yapamıyor. Ama sadece bu kayıt izleme, alarm ve periyot kısımlarını yönetim işlemini yapamıyorum. TDKS ile gelen ID'lerde, yeni cloud'larda bu işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Bu kullanıcının örnek veriyorum kayıt ve alarm izlemesine izin verdim. Ama sadece bu kullanıcı hafta içi günlerinde izleme yapabilmesini istiyorum ben. Ve saat işte 00 ile 23.59 arasında izleme yapmasını istiyorum. Cumartesi, pazar günleri bu kişi izleme yapamayacak. Paylaşımı kabul et diyorum. Bunu dedikten sonra bu kişinin telefonuna bir bildirim düşüyor veya giriş yaparak şuradan cihazı paylaş seçeneğine girerek paylaşım al kısmında bu kişi paylaştığınız cihazları görebiliyor. Buraya tıklayıp paylaşımı kabul ettiğinde sizin verdiğiniz izinler kapsamında bu cihazı izleme yapabiliyor. Eğer ki bu kişiyle işleminiz bitti, artık bu cihazı izlemesini istemiyorsunuz, cihazına erişimini istemiyorsunuz veya erişim izinlerini değiştirmek istiyorsunuz. Burada paylaşım yaptığımız kişinin cihazına tıklayarak Buraya düzenleme yapabilir veya paylaşımı iptal et diyerek bu cihazın erişimini kullanıcının engelleyebiliyoruz. Bunu engelledikten sonra karşıdaki kişi hiçbir şekilde cihazın izleme ve erişimini gerçekleştiremiyor. Daha sonrasında burada bulunan alarm seçeneğimiz mevcut. Bu alarm seçeneğine giriş yaptığımız zaman bize daha öncesinde gelen alarmları, bildirimlerini bu ekranda görebiliyoruz. Bunları aktif etmek için de sağ tarafta bulunan bu ayar sekmemiz mevcut. Bu ayar sekmesine tıkladığım zaman örnek veriyorum birinci kanalımın ben hangi alarmları destekliyse bana getiriyor. Burada push'u aktif ediyorum. Hangi alarm bildirimini almak istiyorsam burada işaretliyorum. Örnek veriyorum, ben birinci kanaldan hareket algılama bildirimi almak istiyorsam bunu işaretleyip kaydet butonuna tıklıyorum veya tümünü almak istiyorsam tümünü işaretliyorum. Kaydet butonuna tıkladığım zaman bana birinci kanalımın üzerinde bulunan bütün alarmları otomatik olarak telefonum üzerine bildirim olarak düşüreceği anlamına geliyor. Burada olan önemli nokta şu. Eğer burada bu alarm türlerini açıyorsak, kullanmak istiyorsak cihaz üzerinde de bunların aktif olması gerekiyor. Çünkü cihaz üzerinde aktif değilse burada herhangi bir alarm oluştuğunu göremeyiz. Daha sonrasında oluşan alarmlar buraya düşecektir. Eğer bir alarm oluştuğu zaman da aynı zamanda size bildirim olarak gelecektir. Bildirime tıkladığınız zaman sizi otomatik olarak bu ekrana yönlendirir. Oluşan alarmlarında izlemek istiyorsak bu sağ tarafta bulunan video simgesine tıkladığımız zaman canlı izleme cihazın canlı izlemesine gidebilir veya o an oluşan kaydın 1 dakika öncesinde veya 1,5 dakika öncesinden bir kayda erişebiliriz. Yani hareket oluşmuş burada. O kaydın 1,5 dakika öncesine gittim ve 1,5 dakika öncesinde kaydını izleme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Diğer bir seçeneğimiz burada yapılandırma kısmımız mevcut. Yapılandırma kısmımızda hesap güvenliği, şifre değişimi işlemleri, eğer PTZ kamera kullanıyorsanız PTZ hızını veya uygulamaya girerken kendinize bir şifre koruması oluşturmak istiyorsanız buradan bir şifre koruması oluşturabilirsiniz. Vguard Mobil eğitimimiz bu kadardı. Katılımınız için teşekkür ederiz.